Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, e, yine yeni bir video ile beraberiz. İlkokul dördüncü sınıf dinleme metni olan Gün Bey'in Penceresinden e, metninin cevaplarına birlikte bakalım. Evet, ben buraya cevapları yazdım. Önce siz kendiniz yazın, sonra da benimkine bakarak e, doğruluğunu onaylayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum sevgili öğrencilerim. Tüm videolarla birlikte olacağız tüm metinlerle ilgili. Hemen başlayalım. Sonraki metne hazırlık. Evet, çevrenizdeki insanları gözlemleyiniz. Gözlemleme için dikkatli bir bakış gerekir. Gözlemlediğiniz insanların olumlu kişilik özelliklerini belirleyiniz. Evet, gözlemlediğim bazı kişilerde empati yeteneğinin olduğunu gördüm. Ayrıca güvenilir, samimi, paylaşma ve saygılı özelliklerini de fark ettim diyebiliriz. Hemen diğer geçelim etkinlikte. Dinleme metnini dinlemişsinizdir. Hemen çalışmalara geçiyorum. Çevremizdeki insanların gözlemlediğiniz olumlu kişilik özelliklerini açıklayınız diyor. Evet, e, buna şunu yazabiliriz. Gözlemlediğim bazı kişilerde empati yeteneğinin olduğunu gördüm. Ayrıca güvenilir, samimi, paylaşımcı ve saygılı özelliklerini de fark ettim diyebiliriz. Aynı şeyi yazmışız. İkinci, insanların bireysel farkıyla ilgili empati kurabiliyor musunuz? Örnekler veriniz. Evet, bazen yapabiliyorum. Örneğin küçük kardeşim ağladığında neden ağladığını, annem yoğun iken ondan bir şey istediğimde, babam ise bazı maddi sorunlarımız olduğunda ondan bana bir şeyler almasını isteyeceğim zaman empati kuruyorum diyebiliriz. Evet, metni dikkatlice dinleyin diyor. Metni dinledik. Diğer videomuzda var metinle ilgili, e, metin dinleme metninin şeyleri. Hemen etkinliklere geçiyoruz. Evet, e, vitrin içine koyulan eşyaları gösteren dolap, kristal, saydam görünümlü bir cam türüdür. Sözlük anlamları ise vitrin bir dükkanı ya da mağazanın sokaktan camla ayrılan ve mal sergilenen yeri, yani sergi alanı. Kristal, duru ve temiz kesme cam. Evet, sadece cevapları okuyup geçeceğim. İkinci etkinlikte cevap olarak şunu yazabiliriz. Sokaklar onu biraz korkutuyormuş. Çünkü elektrikli sandalyesine oturup pencereden insanları izlermiş. Yürümek istediğinde çocukluğunu düşünürmüş. Evet, birinci sorunun cevabını yukarı yazdım. İkinci sorunun cevabını da aşağı yazdım. Biraz karışık ama siz büyüterek okuyabilirsiniz. Kartopu oynayan çocukların kahkahası ve karşı kaldırımda kucağında birleştirdiği eldivenleriyle duran küçük bir kız çocuğunun kartopu oynayan çocuklara bakması ve küçük kızın yürüyemediğini görünce artık kendisinin de e, durumundan utanmaya ve dışarı çıkıp kartopu oynamaya karar vermesi etkili olmuştur diye yazabiliriz.
B şıkkında ise can, e, caddenin sonunda çocuk parkına kadar uzanan kaldırımın üstünde dört ince çizgi yol aldı. Cümlesinde dört ince çizgi çizgiden kastedilen nedir anlatınız. Gün Bey'in almış olduğu yol kastedilmiştir. Dört ince çizgi yolları çizilmiş, dört şeridi açıklar. <clears throat> Evet, cevap e, sıralama isteniyor. altı, bir, iki, beş, üç ve dört. Sevgili öğrencilerim, e, akşama kadar ders anlattığımız için ses biraz kısıldı. Kusura bakmayın artık. Dördüncü etkinliğin cevabı sorun Gün Bey'in evden çıkmaması. Çözüm ise bir gün kendisi gibi küçük bir kız çocuğunun oynadığını görünce onu da çıkmaya karar vermesi. Beşinci etkinlik. Cevap olarak şunu yazabiliriz. Bence metnin en ilginç yanı küçük kız çocuğunun anladığı, anlatıldığı kısımdır. Bu kısımda sanki bir masal perisi gibi anlatılan küçük kız çocuğu çok güzel anlatılmıştır. Zaten Gün Bey de bu e, perden etkileyip dışarı çıkmaya karar vermiştir. Evet, bu pencereden yani izlemiş olduğu bu gördüğü yerden dışarı çıkmaya karar vermiştir diyoruz. Altıncı soru. Bu metne yaşama sevinci başlığını verdim. Evet, burada e, yer çıkmamış sevgili öğrencilerim. Hemen onu koyuyorum. Evet. Çünkü insan ne yaşarsa yaşasın hayat dört kola sarılmalı mesajını vermiştir diyor. Bunu da buraya yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Bizim Y harfi çıkmadı. Evet, siz oraya artık yaşama sevinci yazarsınız. Ben yazamadım. Neden yazamamışsam. Evet, hemen devam ediyorum. Yedinci etkinlik. Bu metinde bence Gün Bey üzerinde bizlere yaşam sevinci verilmek istenmiştir. Asla vazgeçmemek, yaşama dört kolla tutunmak, dört elle demek lazım buraya tabii. Dört elle tutunmak. Bu metinden çıkardığım ders oldu derken evet o aşağı yazılmış. Öyle olmaması lazım ama siz düzeltin. Bence bir gün hepimiz Gün Bey gibi olabilir, olabiliriz. O yüzden sevelim, sevilelim. Sekizinci etkinlik. Evet, burada dinlemeyle ilgili kurallar hatırlatılmış. Hepsi e, var.
Hepsini işaretliyoruz. Dokuzuncu etkinlikte noktalama işaretiyle ilgili çalışmalar var. Evet, bazı evler vardır. Burada açıklama yaptığı için noktalı virgül. Gökyüzüne bakar. Burada devam olduğu için üç çizgi, üç nokta koyuyoruz. Bazı evlerin pencereleri de ağaçlara derken yine devamı var. Kesilmiş burada metin. Dışarıda olmalıydık nokta. Sokaklarda virgül, parklarda virgül, kumsallarda devam ediyor nokta. Üç nokta e, devam ediyor demektir. Yine alttaki paragrafta gün beyin derken e, özel isme gelen ekleri kesme işareti ayırıyoruz. Elleri virgül sandalyesinin tekerleklerini sokak kapısına doğru çevirdi derken yine burada en sonunda noktayı koyduk. Onuncu etkinlik. Evet, burada aşağıdaki görsel günlük yaşantımızda kullandığımız nezaket ifadelerine örnek bir durum verilmiştir. Sizler de nezaket ifadelerini geçtiği benzer durumları karşılaştığınızda canlandır, arkadaşlarınızı canlandırınız, konuşurken beden dilini kullanınız. Evet, burada bu olayı tanışma merasimini sizler canlandırabilirsiniz. Evet, bu tür canlandırmaları arkadaşlarınızı rol aldığında yapmalısınız. Bu dağılımdan sonra günaydın, iyi günler, kolay gelsin ve rica ederim gibi nezaket ifadelerini kullanmalısınız sevgili öğrencilerim. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz. Yine yeni videolarla birlikte olmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum sevgili öğrencilerim. Başarılar sizinle olsun.